Sürekli şöyle sorular da geliyor. İşte koronavirüs sebebiyle evlerimizdeyiz. Çoluk çocuk hanım hep beraber oturuyoruz. Normalde geçirdiğimizden daha çok vakit geçiriyoruz. Ne gibi faaliyetler yapabiliriz diyorlar. Öncelikle ekmek yapabiliriz arkadaşlar diyebiliriz ama tabii ki bu işin şakası. Tabii ki bir takım faaliyetleri aileyle beraber yapmak aradaki sevgiyi daha da yükseltecektir. Bunu kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ama bununla beraber her gün Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem hayatından bir takım bilgileri okumak, sahabe-i kiramı evlatlarımıza tanıtmak adına bir ders halakası kurmamız ve o halakada çocukların da sıkılmayacağı şekilde onlara İslam büyüklerinin hayatlarını, İslam'la alakalı bir takım emirleri, bilgileri çocuklarımıza aktarmanın, aşılamanın tam da zamanı muhteremler. Bir günü Harun Reşit padişah biliyorsunuz Bağdat halifesi çarşıya çıkmış. Çarşıya çıktığında bir çocuğun telaşlı bir şekilde hızla bir yöne doğru ilerlediğini görmüş. O çocuğa şşt evlat gel bakayım buraya dediği zaman çocuk gelmiş. Nereye gidiyorsun sen? Medreseye gidiyorum efendim. Peki ne yapıyorsun? Sure ezberliyorum. Hangi suredesin? Elem Neşrah suresindeyim demiş çocuk. Padişah çocukla biraz muhabbet edince çocuğun çok zeki bir çocuk olduğunu, samimi bir çocuk olduğunu görmüş ve bu çocuğa bir yardımım dokunsun diyerekten demiş ki biz seninle artık arkadaş olduk. Yarın saraya beni görmeye gel. Kapıdaki nöbetçilere Elem Neşrah suresini okuyan çocuk geldi de bu bizim aramızda şifremiz olsun. Ben seni sarayıma kabul ederim nöbetçiler böyle dediğinde demiş ve ayrılmışlar. Çocuk medresesine gitmiş. Padişah da çarşıdaki gezisini yaptıktan sonra sarayına dönmüş. Çocuk medreseden çıkıp evine gittiğinde bir bakmış annesi gözü yaşlı ağlıyor. Anneciğim ne oldu hayırdır? Oğlum babanı padişahın zaptiyeleri aldı. E, buna mı üzülüyorsun anne demiş. E ona üzülüyorum tabii, baban ya bir daha geri gelmezse? Yahu demiş padişah benim arkadaşım, sen hiç merak etme. Ben yarın babamı kurtarırım deyince kadın ya bir çocuk padişahla nasıl arkadaş olsun diyor kendi kendine ama çocuğu üzülmesin diye gözyaşlarını saklamış silmiş. Ertesi gün olunca çocuk doğru saraya gitmiş, kapıdaki nöbetçilere padişaha haber verin, Elem Neşrah suresini okuyan çocuk geldi deyin, o anlar demiş. Nöbetçiler böyle söyleyince padişah da hemen çocuğu içeri alın demiş. Çocuk içeri gelince padişah demiş ki evlat demiş, dile benden ne dilersen, elimden geldiğince ne istersen sana yapmaya hazırım. Çocuk demiş ki babamı istiyorum. Senin baban kim? Dün askerlerin tutuklamış demiş.
Tamam, hemen bulmuşlar etmişler, adamı getirmişler. Padişah bir adama bakmış, senin suçun ne demiş. İşte padişahım içki içerken yakalandım. Şöyle bir adama bakmış, bir de çocuğa bakmış. İyi bir evlat, kötü bir baba demiş böyle hani şaşırarak. İyi bir evlat, kötü bir baba. O zaman o zeki çocuk devreye girmiş. Hayır padişahım öyle değil demiş. İyi bir baba, kötü bir dede var ortada demiş. Çünkü benim medrese eğitimi almama babam sebep oldu. Babam beni medreseye gönderdi ama onun babası onu böyle bir eğitime göndermediği için ortada kötü bir dede ama kendi yanlışları da olsa iyi bir baba var demiş. İşte kardeşlerim, günümüzde maalesef zaten medreseye Allah'ın dinini güzel bir şekilde öğrenmek için gönderenlerin sayısı çok azaldı. Hiç değilse yani artık ne diyelim, hiç değilse evimizdeki bu vakitte çocuklarımıza elimizden gelen, bildiğimiz ne kadar dini bilgilerimiz varsa hepsini aşılayalım. Cenneti onlara anlatalım. Cennet üzere onları teşvik edelim. Amelleri, namazlarımızı, Allah'ın razı olduğu şekilde kulluğumuzu yaparsak cennette bizlerin nelerin beklediğini, cennette her istediklerinin olacaklarını onlara anlatalım inşallah.